Şeyimiz, kitlemiz şunu gördük ki alıngan bir kitle. Ve insanlar hani zannedersiniz ki normal hayatta daha duygusaldırlar. İşte internete geldiği zaman daha sert olurlar. Hiç alakası yok, tam tersi. İnsanlar o ekranın karşısında bize yaklaştıkları zaman sanki bütün kabuklarından sıyrılmış gibi bir duygusallıkla geliyorlar. Yani siz birisini orada yetkili yaparsanız, maazallah birkaç ay sonra alırsanız bütün dünyası yıkılıyor insanın neredeyse.
Hı hı.
Yani böyle bir acayip tepki doğuyor. Hakikaten o insanlar o kadar benimsiyorlar ki bir de kendi egoları kalıyor geriye. Yani siz, ben sizle konuşurken bir yerden sonra bir ticari maske, işte ne bileyim başka bir insani maske takabilirim ama oraya girdiğiniz zaman o maskeyi çıkartıyorsunuz. Kötüyseniz kötü oluyorsunuz, iyiyseniz iyi oluyorsunuz.
İyi oluyorsunuz.
Oynamak ihtiyacı hissetmiyorsunuz. Ve onun için de herhalde ki insanlar çok duygusal yaklaşıyorlar böyle şeylere ve biz çok ciddi tepki alıyoruz.
Anladım.
Yani Gazogen aslında en başında söylemesi gereken şeylerden bir tanesi. Gazogen nasıl buraya geldi? Gazogen insanların bu tepkileri yüzünden buraya geldi. Yani bu tepkilerle bizi yönlendirdiler. Biz bir şey yapmaya çalışırken o taraftan başka bir şey geldi. Ve Türkiye'deki, dünyadaki, sosyal hayatımızdaki ne varsa hepsini örnekleyip buraya getirmek zorunda kaldık. Zaten insanlar onu yaptı. İşte bir yer yaptık, oturma yeri yoktu, yoruluyoruz dediler. Bir yer yaptık, soğuktu, üşüyoruz dediler, ateş yaktık. İşte ne bileyim, birisi geldi, işte ben dedi burada evlenmek istiyorum dedi, ona gelinlik yaptık.
Gelinlik yaptınız.
İşte baktık gelinlik güzel oluyor, bu sosyal ortamlarda güzel, keyifli oluyor. Gazogen'de sünnet şenliği düzenledik. Gazogen'e geldik, sünnet oldular. Sonra gene şu anda açmaya çalıştığımız mekanlarımızdan bir tanesi Gazlıca diye bir mekan açacağız. Hani herkes geldiğinde sanatçılar yeni bir şarkı <laughs> söyler, biz de o yeni mekanın duyurusunu yapalım. Bir tane Gazlıca diye yer yapacağız.
Zevkle.
Orası da kaplıca olacak. Yani insanlar gelecek, kaplıcada güzel güzel eğlenecekler, işte suya girecekler, çıkacaklar. Onun devamı da var.
Şey benim çok dikkatimi çekti. Para birimi gazoz kapağı.
Gazoz kapağı. Gazoz kapağı.
Hani küçüklükte oynanır ya gazoz kapağıyla oyunlar falan.
O kapaklar onlar.
O kapaklardan değil mi?
Onlar çok değerliydi. Hatırlar mısın? Oynar mıydınız?
Tabii ki. Yani böyle bir poşetiniz olmalı falan.
A- aynen öyle.
Ne kadar gazoz kapağınız varsa.
Çok çok değerliydi ve gıcır gıcır olmalılar onlar.
Tabii.
Öyle. Biz de onları oraya taşıdık.
Onları biriktirmek ve insanlara göstermek çok önemli. Hele ilk başta test aşamasında parasızdı.
Hı hı.
Onlar, onlar için hakikaten altın değerinde falandı. İşte e, sisteme ne kadar çok girmiş, ne kadar çok kalmış onları gösteriyordu. Bazı etkinliklerde elde etmiş onları gösteriyordu. O yönden çok değerliydi onlar için. Hatta ben çakıl taşı diye bir şey de yapmak istiyordum aynı zamanda onların yanına. Yani parayı alamayan çakıl taşı alsın, öyle bir kariyer etkisi olsun istedik ama tabii binlerce gelen aklımızda şeylerden bir tanesi gibi bu da bir yerde kaldı, belki ileride devam eder.
Şimdi bir şey merak ediyorum. Şimdi D dört D gibi dev bir proje var bir yanda. Yani nihayetinde D dört D çok büyük bir oluşum bana kalırsa. Nihayetinde
Ha tabii biz <laughs>
Değerli tutmaya çalışıyoruz. Evet. Yani dışarıda nasıl görünüyor bilmiyoruz. Çünkü biz öyle bir e, kapanmışız ve çalışan insanlarız ki kendi içimizde.
yani onu fark ettim yani böyle.
Yani çok e, şey kalmaya çalışıyoruz.
<laughs> D dört D bana kalırsa cidden paha biçilemez güzel bir proje.
Bu çok teşekkür ederiz.
E, Gazogen'i yaratan proje nihayetinde. Gazogen'in içinden çıktığı bir proje.
Evet.
Halen de güzel işleri var. Referanslarınıza ben baktım, ağzım açık kaldı açık söyleyeyim. Cidden çok güzel işleriniz var maşallah. E, Şimdi benim geçen hafta bir makale okumuştum. Makalede şöyle diyor. Diyor ki yani bir sitede ne kadar çok yerli kullanıcı varsa o site o kadar başarılıdır diyor. Başarılıdır diyor.
Lokasyona hizmet ettiği için tabii.
Şimdi sizin ne kadar yerli kullanıcınız var?
yüzde doksanı
Yer, yerliden
Şimdi yerli kullanıcıdan kastım Türk, Türk kullanıcı değil. Sitenin yerlisi kullanıcı. Siteyi evi gibi benimsemiş insandan bahsediyorum. Etkileşimleri
ben size bir şey, bir örnek vereceğim. <laughs> Güzel oldu bu. Ee, sabah ofise geliyoruz. Masamızda bir paket. Denizli'den bir kullanıcımız tarhana göndermiş.
o benim de başıma gelmişti. <laughs>
Şimdi ondan sonra e, aradan bir üç beş gün geçiyor. E, kapı çalınıyor. İki kullanıcımız gelmişler, takmışlar işte markasını vermeyeyim bir kafenin önlüklerini bize kahve servisi yapmaya, kahve getirmişler. Ondan sonra üçüncü gün geliyor, bir e, masamızda bir paket, birisinden kurbağa çıkıyor, bir tanesinden çiçek çıkıyor. Böyle e, öyle şeyler var ki yani insanlar o kadar benimsemişler ki e, yerlilik budur bence.
Hı hı.
Kurbağa ne demek şeyde, e, içeride, yani onun bir anlamı var.
E tabii ki.
Yani e, çok çok garip.
Kurbağa oldunuz mu yandınız ya.
Çok çok garip, evet.
Yani.
sizin yerlilik dediniz, biz aidiyet olarak çeviriyoruz.
Evet, doğrudur.
Gazogen'deki aidiyet oranı oldukça yüksek. Gazogen'e gelen üç kullanıcıdan iki tanesi hani o sadece bakmak için gelmiyorsa Gazogen'de kalıyor. Orada bir mekan ediniyor kendisine.
İstatistikler falan bunu mu gösteriyor? Şimdi üç kullanıcıdan iki tanesi içeride mutlaka kalıyor mu?
Tabii muhakkak kalıyor. Ve onlar da bunları bazısı bir hafta sömürüyor, bazısı işte bir ay sömürüyor, <laughs> bir ay kullanıyor, bazısı bir yıl kullanıyor. Üç yıldan beri sürekli orada kalan insanlarımız var. Hatta
Dün bir tane mail geldi. İşte Patikli Penguen. <laughs> Patikli Penguen.
Nickname'imiz Patikli Penguen mi?
Abi ben askerdeydim. Bir seneden beri giremiyordum. Artık geldim askerden. Görev verin bana, hazırım abi. Mail bu.
Hazırım abi. Direkt askerden gelir gelmez.
Hazırım abi. Hazırım abi. Aynen öyle. Ve böyle adamlar askere gidiyorlar. Bir, bir sene, bir buçuk sene askerlik yapıyorlar. Geliyorlar ve yani direkt girdikleri yer Gazogen.
Doğrudur.
Gazogen'de bir yaş sınırlaması şu anda yok. Gazogen'e herkes giriyor ama mekanların yaş sınırlamaları var. İnsanları gruplayalım, bazı kullanıcılarımızı koruyalım diye çeşitli gruplar var.
Hı hı.
İşte bir tanesi Çikolata diye bir yer. Oraya on dört yaş ve altı giriyor. Bir tanesi işte Danza seksenler, seksenler kuşağı için yaptık. yirmi beş yaş ve üstü giriyor.
Anladım.
Buradaki e, Çikolata'daki kullanıcılar ve bizim e, yaş göstergemiz yılbaşından yılbaşına artıyor. Ve çoğu kullanıcımızın yaşı da işte yani mesela on dördü geçti, geçtiği gün, ertesi gün herkes on beş yaş oluyor ve ertesi gün
Benim küçük kuzenlerim de Gazogen'de ya.
Benim, benim kızım da Gazogen.
ertesi gün Çikolata'ya giremediler. Kıyamet koptu. Benim daha yaşımın dolmasına şu kadar zaman var, siz beni nasıl sokmazsınız, yaşımı nasıl büyütürsünüz diye.
O mahkemesi falan da olmalı şimdi. Bu kadar çok
Tabii.
Avukatlarımız hazır vallahi.
bu kadar şey varken, tartışma varken
Bilmiyorum yani. <laughs> Avukatlarımız var. Şimdi bir şey duruşma salonu kuracağız.
bir yargı organı olmazsa olmaz yani.
Bakalım ne olacak.
Onu da istiyorlar, mahkeme kuralım istiyorlar.
Bakalım ne olacak. Hapishanemiz var Gazogen'de.
Hapishaneniz var. Ben bilmiyordum.
Tabii tabii.
Şimdi ben bıraktıktan sonra çok şey gelişmiş.
Hapishanemiz var. Onu yeni kurduk. Yeni kurduk. Geçenlerde bir şey oldu. Birileri böyle birkaç kişinin şifrelerini falan alıp içeride bir şeyler yapmaya çalıştılar. Biz bunu tespit ettik.
Otomatikman e, attık, şimdi içeride duruyorlar yani şeyde, parmaklıkların arkasında.
Anladım.
Dünyadaki ilk sanal hapishane de orası, herhalde burasıdır yani.
İşte dediniz ki yani Gazogen'e insanların tepkileri, insanların istekleri buraya getirdi. Yani Gazogen'i normal hayattan soyutlayamazsınız. Yani burada ne varsa orada da var. Biz de olabildiğince her şeyi unutup bir karar vermeye çalışıyoruz. Ama hani biz oranın, şimdi biz oranın nesiyiz? Biz oranın kaşifleriyiz. Gazogen'in bir kaşiflik bölümü var. Yani bölümü değil de bir rütbesi gibi bir şey var.
Hı hı.
Yani onlar herhangi bir tanrısallaştırılmış bir kimse değil. Oradaki sadece mimarlar. Nasıl Matrix'te bir mimar var, orasını yaptı.
Gazogeni keşfedenler yani
Anladım. Gazogen'in kaşifleri.
Biz de oranın mimarlarıyız ve bizim ana işimiz oradaki altyapıyı geliştirmek.
kaşifler aslında.
Anladım.
Çizimlerini yapmak, projeyi geliştirmek, birisi işte bir fonksiyon istediği zaman onu yerine getirmek, işte ne bileyim gazlıcayı yapmak, arkasından bir uçan araç istiyorlar, o uçan aracı yerleştirmek, bizim amacımız o. Ama nihayetinde bu görevliler, işte diğer kişiler de son noktada bize soruluyor. Bu adam şöyle şöyle yapmış, bu adam böyle böyle yapmış, ne ne düşünün, ne, ne yapalım diye bize soruyorlar.
Anladım.
Ki biz bunlar için bir mahkeme ya da bir şey yapmayı da açıkçası istiyoruz. Çünkü hakikaten hani sosyal toplum değil ama her şeyi örnekleyip getirdiğiniz zaman da oradakilerin bunu katkı sağlaması, bunu düzeltmesi lazım. Gazogeni düzeltmek demek, yani Gazogen'de her şey güllük gülistanlık olsun demek, Türkiye'yi düzeltmek demek. Yani Türkiye'de ne örnekliyorsanız orada da aynı şeyler geliyor. Hepsini oraya taşıyorlar. Ama biz ona rağmen çok keyifli ve güzel bir ortamımız. İnsanlar hani bazı şeyleri suistimal etmeye çalışıyor ama biz ona açıkça izin vermiyoruz. Az önce bu e, resimler koyma işte bölümünden bahsederken şeyi söyleyecektim.
Anladım. Hı hı.
İzin vermiyoruz. Nasıl izin vermiyoruz? Mesela bizde bir plaj var. O plajda insanlar normal mayolarıyla suya giriyorlar. Yani mayo görselleştirmeleriyle giriyorlar.
Anladım.
Ama biz o mayolarla hiçbir zaman başka bir mekana geçmeden izin vermiyoruz.
Anladım. Anladım.
Çünkü geçtiği zaman orada bir suistimal başlayabilir. Orada kaldığı zaman bunlar olmuyor. İşte o aradaki nüansı bulup yaptığınız zaman o keyif ve seviye orada oluyor.
Böyle ince düşünceler varken ben Gazogen projesinin hiçbir zaman geriye doğru gideceğini zannetmiyorum. Arkadaşlarım beni devamlı uyarıyorlar. Kusura bakmayın, yavaş yavaş da programı bitirmem gerekiyor. Hep ben bu yüz ifadesini görüyorum.
Daha, daha yeni gelmiştik.
Bittim yarım saat falan diyor arkadaşlarım hep. Ee, yavaş yavaş programı bitirmem gerekiyor. D dört D'de de inşallah sizi ziyaret etmek isterim web sektör olarak.
Mutlaka, mutlaka bekliyoruz.
Mutlaka birkaç görüntü almak isterim web sitesi için.
Bekliyoruz.
Ee, ya nasıl söyleyeyim ki siz zaten bazı şeyleri aşmışsınız diyeceğim.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Ve tecrübelerinizi web sektör izleyicileriyle paylaşmanızdan ben şahsen minnettarım. Mutlaka web sektör izleyicileri de sizlerin bize katılmanızdan memnun olacaklardır. Çünkü ben tanıyorsam onları biraz, onlar seveceklerdir sizleri. Gelecek hafta Teknoloji Televizyonu ekranlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.